Evlenirken bu adam iki aynaya sığmazdı. Şimdi böyle tek aynaya bile görmüyor ya.
Ya siz öyle diyorsunuz ama bir de şu var. Bu adam evlenmeden önce bir aynaya sığıyordu. Şimdi iki ayna buna küçük geliyor.
Haklısın Ahmet abi. Yengen sağ olsun bana bakıyor. Senin gibi öyle çoluğu çocuğu sırtıma sarmıyor.
Nereye bakıyorsun sen çocuk?
Ee tabii para olunca para gani tabii.
Hiç.
Çocuklara sen bakmıyorsun ki baktırıyorsun.
Vallahi Ahmet abi ben senin gibi öyle sokak aralarına dolaşıp da yengeyi bulmadım.
Abi koş. Nermin ablaya bir şeyler oldu.
Gerçi o yengeyi de nasıl bulamadın onu da anlamadım.
Otuz dokuz buçuk. Havale geçirecekmiş neredeyse.
E ne olacak?
İlaç vereceğim, yatacak. Üç dört güne kadar kalkar zaten.
Üç dört gün mü?
Ee, fena üşütmüş. Anca kalkar.
Abi sıkıntı ne?
Hususi davet ettim. Savcılar gelecek. Bir güzel eğlendirmek lazım. Ki bir işimiz düştüğünde sürünmeyelim. Biz de eğlenelim.
Ha.
He. Ne hası Ramiz? Yarın onlar geldiğinde kimi çıkaracağım sahneye?
Selma. Selma'yı çıkaralım Sait Bey. Çıkarın yani.
Sait, çoluk çocuğun lafına bakıp da üvertür mü çıkaracaksın benim yerime? <coughs> Bir ona bak bir de bana bak. Şu halimle bile çok daha iyi söylerim o kibritçi kızdan.
Doğru. Selma tecrübesiz.
Selma'nın sesine herkes hayran Sait Bey. Geçen bir gazeteci yazdı. Geleceğin büyük solisti dedi.
Şimdi küçük ama.
Sait Bey, kimse yanlış anlamasın. Nermin Hanım'a da hayranız tabii ama Selma küçük değil. Genç. Nermin Hanım'dan on yaş daha genç. on kat daha fazla enerji demek o sahnede. O savcılar bütün gün davalarla, dosyalarla boğuşup duruyorlar. Canlı bir şey görmek isterler. Madem hususi çağırdınız, e, hususi bir şey hazırlayalım işte. Böyle genç, yepyeni bir şov.
Doğru diyor.
Mesuliyet sende. Yapın bakalım bir şeyler. Deneyelim şu Selma'yı.
Ben söylerim. Kibritçi kıza.
Bu sesi şov yapacakmışız. Ya ben ne anlarım çocuk şovdan? Bak soktun bizi bir işin içine, yok yere hayratlıyla takışacağım.
Her şeyi halledeceğim ben. Sen ne diyorsam onu yap yeter.
Yalnız kalan ruhumun acısı.
E nasıl hallediyormuşsun sen her şeyi?
Bir de alalım.
Alalım.
Yalnız kalan ruhumun acısı en derindi.
Var bir planım.
Olmuyor, olmuyor.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Biraz daha çalışsam daha iyi olacak.
Oldu zaten kızım. Senden daha iyi söyleyen yok bu şarkıları.
Yok, çalışalım. Harcayamam bu fırsatı.
Harcamayacaksın ki.
O ne?
Paris'te görmüştüm. Sanatçı dediğin küçük bir gösteriyle çıkar sahneye. Adam. Çok güzel. Evet. Üç. Fazla değil. Evet. İki, üç, bir, iki, üç. Harikasın. Harika. Bir de ışıkçı ayarladım yarına. Şöyle bir şey olacak bak. Ramiz abi.
Ha, oraya.
Yoruldun mu?
Hı
İyi. Bir de çiçek meselesi vardı.
hı.
Ramiz abi.
Ha.
Her şarkıdan sonra bir tane gelecek bunlardan sana. Biz göndereceğiz tabii ama sen seyircilere dönüp teşekkür et. Böyle çok kibarsınız falan de. Belli bir yere bak ama. Böyle birine bakar gibi. İnandırıcı ol.
Teşekkürler. Çok naziksiniz. Oldu mu?
Ee, bir daha yapsana.
Onlar ne için?
Tek bir şey kaldı. Kostüm. Ramiz abi. Bir dakika lütfen.
Kapattık artık.
Bir daha açtın.
Çok geç oldu. Tamam.
İyi yorulduk ha.
Biz ne yapıyoruz ya?
Bir güven bana. Bir güven bana. Bu geceyi bir atlatalım. Hayratlı'dan bir rütbe daha alacaksın. Gör bak.
Sırf onun için yapıyorsun yani.
E başka niye yapacağım?
Bana iyilik olsun diye.
Evet.
Nermin karısı da kıllığından değil.
Yok canım.
Selma'yı etkilemek için.
Ya ne alakası var?
Sen aşık oldun çocuk.
Ya çok güzel gülmüyor mu abi?
Bilmem bakmadım. Ben evliyim çocuk.
Ne güzel. Bakarsın ben de evlenirim.
Ben nereye oturacağım?
Gel böyle.
Aranıza mı gireceğim?
Benim için bir mahsuru yok.
Oo, siz sofrayı kurmuşsunuz. Ay, simit ne güzel sıcacık.
Tamam çocuk rahatla artık. Her şeyi yaptın. Milletin keyfi yerinde. Zam olmaya başlamışlar bile.
Öyle mi diyorsun abi?
Yeter lan, bu kaçıncı? Çiçeği biz gönderiyoruz, karı başkasına kırıtıyor.
Şişt Mehmet, sakin ol oğlum.
Abi ne oluyor orada?
Parasıyla değil mi lan? Sen kimsin? Nermin nerede?
Mehmet dur yavaş oğlum.
İn aşağı, Nermin gelsin.
Şişt. Çok içtin sen, dur.
Dünyanın parasını verdim o güle be.
Yapma oğlum, herkes bize bakıyor.
Nankör!
Şişt, dur.
Bana güleceksin lan.
Şişt, ne yapıyorsun?
Bana kırıtacaksın.
Gel.
Sen beni nasıl görmezden gelirsin?
Mehmet dur.
Kenar gülü.
Tamam Mehmet. Tamam.
İn o sahneden.
Tamam tamam hadi gel. Gel. Tamam arkadaşım, çok içtin.
Sesini çıkarma.
Çıkarıyoruz tamam. Tamam.
Sıkarım boğazını. Gel.
Çok gençsin daha. Az önce titriyordun yaprak gibi. Doğru mu?
Heyecanlandım biraz. Ama...
Aması yok. Atacaksın heyecanını. İyi toparladın ama. Sandığımdan çabuk az solisti olacaksın belli ki. Çabuk hazırla kendini.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol.
Ben bir şey yapmadım ki. Hepsini sen yaptın. Sen başardın.
Sen olmasaydın başaramazdım. Eğer o adamı halletmeseydin her şey mahvolacaktı. Teşekkür ederim.